Herkese selamlar. Bugün sizinle hayatımda bir dönüm noktası olan bir kitabı ve onunla nasıl iç içe geçen bir yolculuğa çıktığımı paylaşacağım. Dr. David Burns'un İyi Hissetmek kitabı. Mutlaka bu kitabı kitapçılarda, raflarda çok satanlar arasında görmüşsünüzdür. Aslında kişisel gelişim kitaplarına mesafeli olmama rağmen David Burns'un kitabı alışılagelmiş kişisel gelişim kitaplarından daha farklı özellikler sunuyor. Bu videoda da bunu dilim döndüğünce açıklamaya çalışacağım. Bir süre önce kendimi iyi hissetmiyorum, psikolojim bozuk sanırım, mutlu değilim diyen birisiydim. Aldığım kararlar, yaptığım seçimler ve sonuçlarıyla baş etmeye çalışırken bir arkadaşımın önerisiyle bu kitabı okumaya başladım. İlk depresyon testimde orta derecede depresyon çıkmıştı. Ama bugün bu kitabın rehberliğinde nasıl hafif depresyon seviyesine indiğimi ve hayata dair bakış açımın nasıl değiştiğini anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Kitabın 42. sayfasındaki Burns depresyon ölçeği ile başladım her şeye. Soruları yanıtlarken dürüst olmaya çalıştım. Sürekli yorgun hissediyor musunuz? Kendinizi değersiz buluyor musunuz? Geleceğe dair umutsuzluk var mı? Gibi soruları cevapladıktan sonra sonuçta 34 puan alabildim. Yani bu da orta derecede depresyona denk geliyordu. Bu beni şaşırttı ama aynı zamanda bir uyanış oldu. Doktor Burns'un dediği depresyon zihninizin size attığı bir çığlıktır. Peki bu çığlığın kaynağı neydi? Kitabı okudukça anladım. Olumsuz düşünce kalıpları, hep ya da hiç düşüncesi, mükemmelliyetçilik, kendimi sürekli eleştirmek. Örneğin bir ilişki bitince kendimi tamamen başarısız ilan ediyordum. Oysa gerçek şu ki hiçbir şey siyah ya da beyaz değil. Burns'un dediği gibi gerçek gri tonları sever. Kitap bilişsel davranışçı terapiyi yani BDT'yi basitçe anlatıyor. Duygularınız düşüncelerinizin ürünüdür. Yani mutsuzluğunuzun kaynağı olaylar değil, onları nasıl yorumladığınız. Bir arkadaşınız gönderdiğiniz mesaja cevap vermediğinde beni sevmiyor diye düşünebilirsiniz. Oysa Burns'un önerdiği gibi bu düşünceyi sorguladığınızda başka hangi ihtimaller var? Belki meşgul, belki telefon kapalı, belki daha sonra dönüş yapacak, belki o an başka bir işi yüzünden sizin mesajınızı unuttu gibi bir düşünce kalıbına girebilirsiniz. Burada aslında zihinsel filtre dediği şeyi fark ediyorsunuz. Sadece olumsuzluklara odaklanıyordum. Bir partide 10 kişiyle harika sohbet ettim ama eve dönerken şu iki kişi beni sevmedi diye düşünebilirsiniz. Burns ise burada zihniniz bir elek değil, bir sünger olmalı diyor. Kitaptaki en etkili tekniklerden biri 3 sütun tekniği. Birinci sütuna olumsuz düşünceleri Yazdım. Kimse beni anlamıyor. İkinci sütunda bu düşüncenin hangi çarpıtmaları içerdiğini buldum. Zihinsel filtre ve aşırı genelleme. Üçüncü sütunda ise mantıklı bir alternatif oluşturdum. Bazı insanlar beni anlamıyor olabilir ama bu herkes için geçerli değil. Bir diğer kurtarıcı teknik ise işi engelleyen düşünceler ve işe odaklı düşünceler. Örneğin spor yapmayı erteliyordum. İşi engelleyen düşünceler çok yorgunum, hiç vaktim yok gibi bahaneler üretiyordu. Bunları işe odaklı düşüncelere çevirdiğimde ise 10 dakika bile olsa yürüyüş yaparsam kendimi daha iyi hissederim diye düşünmeye başladım. Bunu hayattaki pek çok şey için uygulayabilirsiniz. Örneğin kitap okuyamamaktan yakınıyorsanız günde bir sayfa, iki sayfa bile okumanız bir süre sonra elinizdeki kitabı bitirmeye ve dolayısıyla sizin de okuma alışkanlığınızı geliştirmeye yardımcı olacak. Ama bu yapılardan en zoru meli malı cümlelerinden kurtulmak. Mükemmel olmalıyım, herkes beni sevmeli. Burns'ün dediği gibi bu cümleler içinize attığınız zehir. Bunları isterdim ile değiştirmek çok daha mantıklı. Örneğin isterdim ki herkes beni sevsin. Ama bu mümkün değil. Dolayısıyla olaya gerçekçi bir açıdan baktığınızda sizi mutsuz eden durumlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Kitap, ilişkilerdeki hayal kırıklıklarınızın sebeplerini de size gösterebilir. Bunun temelinde, yani çoğu ilişkinin sorunlu olmasının temelinde ise gerçekçi olmayan beklentiler bulunuyor. Örneğin sevgilimin her zaman benim gibi davranmasını bekliyorum diyebilirsiniz. Fakat burada Burns'ün dediği gibi insanlar birer robot değil, farklı düşünür, farklı hissederler. Dolayısıyla sevgilinizin, eşinizin sizin gibi birebir davranmasını beklemek yerine onun neden farklı davrandığını ve sizin bu farklılıklara nasıl yaklaşabileceğinizi düşünmek ilişkinizin de çok daha sağlıklı ve yerinde olmasını sağlar. Empati konusunda ise şunu öğrenebilirsiniz. Empati karşımızdakinin neden öyle davrandığını anlamaktır. Ben olsam böyle yapmazdım demek yerine onun geçmişi, korkuları, ihtiyaçları var diye düşünmek empatiyi daha sağlıklı bir hale getirir. Suçluluk ile pişmanlık arasındaki farkı da bu kapsamda anlayabilirsiniz. Suçluluk ben kötü bir insanım demektir. Pişmanlık ise bu davranışımı değiştirmeliyim demektir. Bir hata yaptığınızda böylece artık kendinizi yargılamazsınız. Sadece ders alırsınız. Haliyle bir hata yaptığınızda suçluluk duymak yerine pişmanlık duyarsanız bir daha o hatayı yapmama ihtimaliniz daha da yüksek olur. Kitabı bitirdikten sonra depresyon testini tekrar yaptığımda ortaya çıkan sonuç ise 12 puan, yani hafif depresyon oldu. Bunu nasıl mı başardım? Öncelikle küçük adımlar atmak gerekiyor. Mesela spor yapamıyorsanız her gün 10 dakikalık yürüyüş, istediğiniz gibi kitap okuyamıyorsanız günde en az 3-5 sayfa kitap okumak sizi küçük küçük adımlarla büyük amaçlara ulaştırmaya yardımcı oluyor. Daha sonra düşünce günlüğünde ise olumsuz düşünceleri yakalayıp bunların yerine mantıklı alternatifler yazmayı deneyebilirsiniz.
Bir de kendime şefkat kısmında mükemmel olmak zorunda değilim cümlesini göreceğiniz bir yere asabilirsiniz. Çünkü kimse mükemmel değildir ve kimse de sizden mükemmel olmayı beklemez. Dolayısıyla bir insan olduğunuz için hata yapabileceğinizi, eksiklerinizin olabileceğini, hatta yeri gelecek bazen saçmalıklar da yapabileceğinizi kabul etmeniz gerekir. Ama hiç kimse mutlak saçmalıklarla yaşamaz, mutlak salaklıklar yapmaz. Dolayısıyla mükemmellik tanımı bunları dışladığı için kendinize verdiğiniz en büyük zararlardan birisi oluyor. En önemlisi de yaşam bir deneyim fikrini benimsemelisiniz. Hatalarınız, hayal kırıklıklarınız, başarısızlıklarınız hepsi yaşamınızın bir parçası. Burns'ün dediği gibi mutluluk bir varış noktası değil, yolculuğun kendisidir. Eğer siz de kendinizi sıkışmış, mutsuz veya tükenmiş hissediyorsanız bu kitap bir can simidi olabilir. Benim için olduğu gibi. Unutmamanız gerekir ki depresyon bir zayıflık değil, bir sinyaldir. Nasıl ki fiziksel bir ağrı, örneğin diş ağrısı duyduğunuzda dişinizle ilgili bir sorun olduğunu vücudunuz size sinyal gönderiyorsa, depresyon da psikolojik açıdan zihinsel olarak sorunlarınızın olduğunuzu göstermek için verilen bir sinyaldir. Dolayısıyla bugün bir adım atmaya başlayarak aslında bunun önüne geçebilirsiniz. Attığınız adımları bir nota, bir deftere ya da bir uygulamaya kaydederek aldığınız ilerlemeyi de, kat ettiğiniz ilerlemeyi de görmek bu süreci daha iyi hissetmenize sebep olacaktır. Elbette ki iyi hissetmek veya benzeri kitaplar bize doğrudan reçete sunmaz ama hayatınızda bir şeylerin yanlış gittiğini düşünüyorsanız bunları değiştirmek için, adım atmak için iyi araçlardan birisidir diye bakabiliriz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.